Simidi ters döndü. Suyun altından bize bakıyor. De bana ne oldu? Kapalı yapacaksın ki suyu çektiğin zaman çekebilesin. Öğretmen ördek mi anlatmış? Bak ayaklarınızın arasına gidin, evde anneniz perde diksin. <laughs> Dizlerimi kırmayacağım. Sen aslansın, sen yaparsın. Bıldırcın gibi ne aslanı lan, anladık. <laughs> Hani ben aslandım. Kuyruğu kıstırıp kaçıyor kedi gibi. Herkese merhaba. Hayatınızda hiç öğrenme travması oldu mu? Öğrenme travması o da ne diyebilirsiniz. Bir şeyi öğretirken ızdırap olurlar ya size. O iş sizin sevdiğiniz bir işse bile artık o işin yanından bile geçmek istemezsiniz. Mesela benim böyle bir yüzme deneyimim var. Normalde bakarım, incelerim, yapanlar nasıl yapıyor, hangi hareketleri yapıyor, bedenlerini nasıl kullanıyorlar. Yani bu, bu herkesin yaptığı bir şey. Gözlemliyorsun. Gözlemlemen için bir alan tanınmış sana. Yüzen insanları gözlemliyorsun. Aa diyorsun evet, o zaman ben de bunu deneyebilirim, değil mi? Birisi de sana püf noktalarını gösterir. Gösteren kişide de şuna tilt oluyor. Sanki bunu en iyi kendi yapıyormuş gibi anlatıyor ya. Ona da ayrı bir ayar oluyorum. Sen abicim bak ben burada hata yapıyorum, burayı geliştirmem lazım dediğin zaman karşı taraf diyor ki aa evet, demek ki o da hata yapabilir. Çocuğa şu mesajı veriyorsunuz. Hata yapmak çok normal. Önemli olan şey denemek. İlk seferinde doğru yapmak zorunda değilsin. Böyle bir beklenti içerisinde olma. Sadece dene. Tadını çıkar. Ama bizde öyle bir şey var ki hadi bakalım şunu şöyle yapacaksın, bunu böyle yaparken bunu böyle yap, tam da bunu böyle yaparken bunu böyle. Bütün şeyi öyle bir anlatıyor ki bu da tabii içeride şöyle bir şey de var. Bak ben aslında ne kadar zor bir şeyi ne kadar kolaylıkla yapıyorum. Görüyor musun?
Sen salaksın.
Egosu var yani.
İyi yapamıyorsan sen salak.
Aynen. Ne iş yapıyorsanız biz işte bir anlatır iş tanımını, dersin ki dünyayı kurtarıyor herhalde. Hızlı yüzemiyorum diye, bir de yüzerken yoruluyorum diye havuzun ortası, tam ortalarında falan hocamın atlayıp üşenmeden benim yanıma kadar gelip beni batırıp boğduğunu hatırlıyorum.
Ay var ya, midem bulandı <laughs> yani o kadar midem bulandı yani. İyi hala yüzebiliyorsun sen ya.
Bunu yaşayan kişiyim. E tabi şimdi bak
Hatırlıyor musun sen kafanı suya sokamıyordun falan.
işte sonradan ben bunun sıkıntısını keşfettim ve yenmeye çalıştım. Hep hayalimde şöyledir. Suyun altında, içinde, tıpkı böyle havada uçuyorum. Çünkü su öyle hani sen seni öyle bir kaldırıyor ki kaldırma kuvvetiyle sen uçuyormuşsun gibi hissediyorsun.
Öyle bir evet
Ama gel gelelim ben bugün suyun içine daldığım zaman, takla attığım zaman mekanizmada bir şey oluyor. Kulak burun boğaz dengesinde bir sıkıntı oluyor ve su yutuyorum.
değişiyor.
Su kaçıyor burnuma. Normalde böyle dalayım, su kaçmıyor.
Biraz sonra.
Balıklama atlayayım. Eğer odağım oradaysa su kaçmıyor. Odağım orada değilse balıklama atladım, girdim ya suya. Gene su kaçıyor. Bazıları diyecekler ki işte tekniğini yanlış yapıyorsun. Onu öyle yaparsam onu değil abicim, alakası bile yok yani.
Değil. Tamamen orada oluşmuş bir travma. Ağır bir travma. Sen belki biraz farkındalıklı olduğun için aa bu bundan dolayı oldu diyebiliyorsun. Normalde insan bunu fark etmiyor. Ya böyle böyle geliyorsun.
Tabii, aynen.
Bir süre sonra egon ya da bilinçaltı seni o işten uzak tutmaya başlıyor. Sen gene suyu seviyormuşsun da yüzmeye devam etmişsin.
Kesinlikle. Püf noktası yüzmenin doğru nefes almaktır. Buradan yüzme hocalığına da geçiş yapayım istersen.
Zamanında ben de yüzmeye başladığımda Çok ünlü bir milli sporcu, e, antrenörümüzdü ve biz böyle yorulduğumuzda işte elimizi kenara koyduğumuzda gelip elimize basıp bizi suyun içine itiyordu. Ve tabii ki ilk dersi annem ve babam izledikten sonra, e, annem psikolog pedagog bu arada, e, <laughs> hayır yani sonra bunu izledikten sonra
Baban da boksör. Sonra işte gazete haberleri falan olmuştu değil mi? Hatırlıyorum.
e, yok ya babam da mesela beden eğitimi öğretmeni.
Adamı, adamı yumrukla havuza atmıştı falan.
Ya hayır, babam da beden eğitimi öğretmeni. Olay çıktı tabii ki, adamı kulüpten göndermek zorunda kaldılar. O zamanki duygumu hatırlıyorum. Yüzme dersine gitmek istemiyordum ki ben şanslıydım. Benim ailem o gün yanımdaydı. Fark ettiler durumu, el attılar. Bu olmaya da bilirdi. O adam bunu yapıyor. O kulüp bunu hiç mi fark etmiyor? Ya da oradaki diğer öğretmenler de mi fark etmiyor? Aslında burada sorun şu, bu kanıksanmış bir durum.
Çoğu zaman bunu aileler de destekliyor.
Destekliyor, evet.
Ailedeki eğitim tarzı da bu. Sen mesela birazcık çocuğun duygusunu anlamaya yöneliyorsun. Karşı taraf diyor ki şımartıyorsun.
Şımarık Çocuk <laughs> Bir Şehir Efsanesi adlı bir kitap önermek istiyorum tam da buradayken.
Evet.
Linkini de alta bırakırım.
Kesinlikle önde. Kimin de kitap?
Yabancı bir kaynak.
Biz de Nihan Kaya'dan duyduk.
Çocukların aslında ilgiden, sevilmekten, duygularının anlaşılmasından dolayı, e, asla şımaramayacaklarını anlatıyor.
Kesinlikle tam tersi özgüvenleri gelişecek. E, özgüveni gelişen bir birey de yani düşünün ki hayatta nasıl mutlu olur ve o mutluluk da ona nasıl bir başarı getirir. Hatta ve hatta dünyaya, diğer insanlara nasıl bir katkı olur? Dünyayı nereye taşır? Bu potansiyeli gördükçe çocuklarda eski yapılan yanlışları yapmamam gerekiyor. Yüzme travması anlatıyordum, yarım kaldı.
Pardon.
Suyun altındayken ağzımdan nefes verebiliyorum fakat burnumdan nefes veremiyorum. Burnumu batırıyorum, burnumdan nefes verebiliyorum. Biraz daha derine gideyim. Kulak seviyemin üstüne çıktığım zaman içeride bir şey kık ediyor, kilitleniyor ve burnumdan nefes veremiyorum.
Tamam.
Orada muhtemelen mekanizma tersine dönüyor.
Evet.
Burun içeri su alıyor. altı aylık çocuğu havuza bırakıyor.
Görünürlü.
Atada da oldu.
Değil misin?
Biz aynısını deneyimledik.
Hah, aynen.
Suyun içine daldığında su yutmaz çocuk. O refleks gelişmiş. Fakat sonradan sonraya o refleksi köreltiyoruz.
Bozuyorsun.
Simidi ters döndü. Aa, bir baktık çocuk havuzunun içinde suyun altından bize bakıyor. Su yutmuyor, baloncuk çıkmıyor. Görüyorum. Fakat yüzünde şöyle bir ifade. Bana ne oldu? Bana ne oldu gibi bir ifade var suratında.
<laughs>
Öyle. <laughs> Dedim çıkarsan çocuk suyun altına gitti baksana falan dedim. Neyse Çağla.
Bir de yanımızda yani.
Aynen yani Çağla'nın arkasında.
Yanımızda ikimizin arasında yani.
Arkasında o da su havuzun içinde duruyor yani. Döndü aldı. Oğlum ne oldu falan filan. Ters mi döndün sen? Şöyle mi böyle mi? Korkutmadık. Orada korkutmuş olsaydık çocuk eyvah suyun içine girmek çok korkutucu bir şey diyecekti.
Evet.
Onu sakince aldık çıkardık sudan ki bir travmayla kapatmasın kendini, bozulmasın. Çünkü ilk dersten anlattıkları şeye bak. Elleri açık yapmayacaksın. Akışkanlar mekaniği anlatıyor. Kapalı yapacaksın ki Suyu çektiğin zaman çekebilesin. Bunu hiç anlatmasam bile evrim zaten ya. Ördeklerin falan ayakları perdeli evrim yani. Ona birisi mi anlatmış mekaniği? Öğretmen ördek mi anlatmış? Bak ayaklarınızın arasına gidin evde anneniz perde diksin. Mi demiş yani? Lan bu zaten doğalında olacak bir şey. Çocuk onu deneye deneye keşfedecek. Sen o çocuğu orada keyifle suyu sevdireceksin abicim. Kendini sevdireceksin. Bak gene dobra dobra konuşmaya başladım. Sinir olmaya başladım. İlk dersten şey öğretirler ya, postür. Dizleri kırmayacaksınız. Dizlerimi kırmayacağım. Bak çocuğun odağı nereye gidiyor haliyle. Yüzmek eşittir dizleri kırmamak. Ne alaka ya? Çok saçma değil mi? Ya ben kardeşime yüzmeyi nasıl öğrettim biliyor musunuz arkadaşlar? Ona öyle bir cesaret verdim ki. Ama cesaretim de şu. Sen aslansın, sen yaparsın değil. Bu ö- gereksiz övgüler değil kesinlikle. Hani övgüyü veriyorsunuz, veriyorsunuz, veriyorsunuz. Çocuk atlıyor suda bıldırcın gibi. Ne aslanı lan, anladın? <laughs> Yüzemiyor, su yutuyor. Ne aslanından bahsediyorsun? Hani ben aslandım diye sudan çıkıp gidiyor ondan sonra.
Ben aslan değilmişim.
Kuyruğu kıstırıp kaçıyor kedi gibi. Böyle bir gaz vermekten bahsetmiyorum. Ona ne yaşayacağını birebir anlattım. Dedim ki bak, vücudunun yüzde yetmişi neredeyse su. Suyun içinde hiçbir hareket yapmasan bile, hiçbir hareket yapmadın, nefesini tuttun ve böyle çivi gibi duruyorsun ya. Bırak yatay durmayı falan da bırak, çivi gibi duruyorsun. En fazla burana kadar batarsın. Bak havuz ne kadar derin olursa olsun en fazla kafanın burasına kadar batarsın. Zaten şöyle elini bir yaptığın zaman da çıkarsın geri yukarı dedim. Bir kere bu bir güven, tamam mı? Bu güveni veriyorsun karşı tarafa. Aa, batmazmışım demek ki. Düşün hiçbir şey yapmadığında böyle. E birazcık elini kolunu hareket ettirdiğin zaman kulaçla falan değil. Önce öğretilmesi gereken şey suda durmak.
Sonradan geliyor.
Suyun üstünde durmak, oturmak belki. Yüzmek değil. Düşünsene hayatında şu pozisyonu ne zaman alıyorsun? Yolda giderken ben anlattım, anlattım, anlattım. Havuza geldik. Ben atlayayım mı dedi. Dedim ulan dur daha ben girmedim. Peşinden atlamak zorunda bırakacak beni. Ben gireyim mi? Ben atlayayım falan diyor. Oğlum lan dur dedim.
Bu atalar böyle oluyor demek.
Oğlum bir dur lan dedim. Sakin. Ben bir önce gireyim atlarsın. Tamam anlattık, tamam anlattıysak da o kadar da değil yani falan dedim. Neyse benim boyumun yettiği yerde ben girdim. Adam bir atladı. Bir iki böyle hafif batarmış gibi oldu falan. Dedim tamam gel sakin. Hiç acelemiz yok. Gel elinin ucuyla tut kenardan. Tuttu. O böyle kendini suya bırakmanın kademelerini kendisi keşfediyor. Yani sen çocuğa eline basıp hadi lan git boğul, boğulurken öğreneceksin zaten. Sizin de çocuğunuz bu tarz travmalar yaşamış olabilir. Suç öğretmende de değil, suç bilinçsizliğin. Çünkü bir diplomadan ibaret değil öğretmenlik. Atatürk'ün bahsettiği gelecek nesil sizin eserinizdir dediği öğretmen, diplomalı öğretmenler değil abicim.
Örnek olan adam.
Örnek olan bütün insanlar öğretmendir.
Evet, bir öğretmen.
O yüzden diyorum örnekmen. Örnekmen olun. Boş verin öğretmenliği. Örnek olun yeter. Derste çocuklara bir şey anlatıyorum, bir şey gösteriyorum. İşte yapıyor, ediyor falan filan böyle. Bazen çocuklarda bir sıkılma fark ediyorum diyelim. Sıkılıyor. Yapamıyorum, beceremiyorum hissiyat. Söylemiyordu onu öyle olduğunu ama ben onu anlıyorum.
Diyorum ki biraz diyorum ben bir çalayım bakayım falan diyorum. Bir bak diyorum sana bir hareket göstereceğim falan. Belki birkaç ders sonra bunu işleriz falan diyorum böyle. Hareket gösteriyorum, bir şey gösteriyorum böyle. Bir grup, bir yürüyüş, bir şey, bir atak. Az hızlı yapmaya çalışıyorum. Ondan sonra bir yerde takılıyorum, kilitleniyorum, yapamıyorum. Ama gerçekten yapamıyorum. Yani hani benim de seviyem o. Yani neysem oyum. Hani çocuğa kendime böyle wow işte hocam nasıl çalıyorsunuz dediği zaman otomatikman önünde oturup çalamıyorum. Hani bunu özellikle yapıyorum. Birincisi beni gözde büyütmesin. İkincisi, aa evet o, hocam da hata yapıyorsa e, o zaman ben de hata yaparım ya. O hata yapa yapa buralara geldiyse o zaman ben de hata yapa yapa yani onun kadar olurum. O zaman çok normal ya. Çünkü sen şey anlatıyorsun. Evet ilk başta olmaması çok normal. Bir de bunu öğretmenler şey anlatıyor. Bak çocuğum çok çalışman lazım. Yani çok çalışman lazım deyip baştan bir deyimi var bunun. Bir fırın ekmek yemen lazım. Bir fırın da değil, on fırın ekmek yemen lazım. Doğru, aynen.
Ben buradan selam gönderiyorum Armağan'ın yüzme hocasına. Kendi yüzme hocama da selam gönderiyorum. Yani umarım bu işi yapmıyordur artık. Mesleği bırakmış olması temennisi içindeyim.
Yok canım, belki şey olmuştur. O yaşadıkları onlara, yani sonuçta o bir geri bildirim.
Sanmıyorum.
Ben bir yerde hata yaptım, nerede hata yapmış olabilirim falan diye belki sormuşlardır.
Onlar hatalı olduğunu düşünmüyor. Sorun zaten burada başlıyor. Yani biz öğretmenle konuşmaya gittiğimizde adam bunun çok doğru bir şey olduğunu söylüyordu yani.
E sıkıntı da şey, e tamam çok doğru bir şey olduğunu söylüyordu ama kulüp onu işte kulüpten çıkarttı. E onu kulüpten çıkartıyorsun. Bu bu şey olmuş oluyor.
Başka kulübe giriyor.
Hani velileri biz sizi yatıştırdık. Hani o değil, bu çözüm değil ki. Ceza çözüm değil ki. Ben o insanların mesleğinden olması taraftarı tabii ki değilim yani.
Sonuç olarak kardeşine yüzmeyi sen öğrettin ve yüzme hocası mı oldu?
Kardeşime yüzmeyi ben öğrettim ve kardeşim yüzme hocası oldu. Hatta yüzme hocası olduğu yetmedi, can kurtaran oldu. Hatta şimdi ben dalgıç olacağım diye geziyor. Öğrenme sırasında kendi geri bildirimini kendisinin verebilmesi. Bu çok önemli bir unsur. Kardeşime ilk başta sadece suyun üstünde durmasını öğrettim. Su kanalına giren yüzmediği yer yok. Yüzme korkusu yok adamda. Sığ sulara balıklama atlar falan. Öyle bir korkusu yok. E haliyle bu korku olmayınca da aslında korku tabii ki vardır da cesareti de var. Denemeyi kırmamış oluyorsun. Ve her seferinde de kendinin üstüne çıkmaya çalışıyor. Kendi kendine kelebek yüzmeyi öğrendi. Garip garip stiller öğrendi. Ama izlemesi çok komik. İzliyorsun, bu suyun içinde giden ne diyorsun? Hızlı da gidiyor. Hiçbir şeye anatomik yapıya uygun olmayan bir yüzüş stili. Ama hızlı da gidiyor yani. Çok enteresan atlayışlar falan. Onları keşfetmesi için ona bir alan açmış oldum. Aslında ben sadece kıvılcımı yakmış oldum. Gerisi tamamen onun cesaretiyle şekillendi. O yüzden çocuğun kendi geri bildirimini vermesi önemli. Geri bildirim verecekseniz de hani bunu bir öneri olarak. Ya evet aslında orada ben de zorlandığımı hissediyorum. Böyle dediğiniz zaman çocuğun duygusunu anlamış olursunuz. Ama siz ben bu işi mükemmel yapıyorum, bak sana öğreteceğimi oynarsanız hiçbir zaman çocuğun duygusunu anlayamazsınız. Çocukta da hep bir yetersizlik duygusu oluşur.